2020-2021 yurt dışı hükümet bursları kapsamında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına Macaristan lisans, yüksek lisans, doktora ve kısa dönemli burs verecektir. Bunlardan lisans bursu 40 kontenjana sahiptir. Yüksek lisans bursu 65 kontenjana sahiptir. Doktora bursu 40 kontenjana sahiptir. Kısa dönemli burs ise 5 olarak belirtilmiştir. Burs başvuruları 2 Aralık tarihi itibariyle başlamıştır. 20 Ocak 2020 tarihinde sona erecektir. Mülakat tarihleri ise 3, 4, 5, 6, 7 Şubat 2020 tarihleri olarak duyurulmuştur. Burs şartları ise 2020-2021 akademik yılı Macaristan hükümetince hükümetimiz emrine tahsis edilen burslar için adayların iki ülkenin de başvuru sistemlerine online olarak başvuru yapmaları gerekmektedir. Bununla alakalı detayları açıklama kısmında görebilirsiniz. Mülakatlar Ankara'da yapılacak olup Skype üzerinden mülakat yapılmayacaktır. Özel şartlar yine aşağıda belirtilmiştir. Mülakat günü komisyona teslim edilecek olan belgeler de aşağıda belirtilmiştir. Detaylı bilgi için telefon numarası 0312 413 18 91 ve 0312 413 18 29. Şimdiden başarılar dilerim.